Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Şubat iki bin yirmi altı Başak Burçlarını detaylı bir şekilde anlatacağım. Güneş yani kendi burcunuz ve yükselen Başaklar için de geçerli tabii ki. Dinleyip umarım derinlemesine bir konuşma yapabiliriz. Şimdi e, tavsiye niteliğinde de birkaç bir şey söyleyeceğim ama umarım sizin için her şey çok güzel ilerler, çok güzel gider. Şubat iki bin yirmi altı Başak ve e, yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım için bence en önemli meselelerden biri. Bu arada ben de Güneşim Başak. Başak burcuyum yani. E, Şubat'ta ne yapıyoruz? E, düzen kuruyoruz arkadaşlar. Yani ilişkilerimizde artık bazı şeyleri netleştiriyoruz ve hayatı yeniden yapılandırıyoruz. Bu ay bizim için artık böyle devam edemem dediğimiz bir ay olacak aslında. Çünkü bazı alanlarda net kararlar vermemiz gerekecek. Uzun zamandır içten içe bizi yoran, kıran, endişelendiren ama sürekli ertelediğimiz konular bu ay görünür hale gelecek. Başak Burçları bu ay hem zihinsel hem de duygusal anlamda bence bir temizlikten de geçecekler. Ve bu süreç bizim için bence gereksiz yükleri ve aynı zamanda gereksiz insanları elediğimiz bir dönem olarak karşımıza çıkacak. Hayatını sadeleştirme temasıyla da karşı karşıya kalacaksın. Ve burada bence kim gerekli, kim gerekli değil buralara da bakacağız ve kim beni üzüyor, kim beni endişelendiriyor ya da kim benim e, kaygılarımı tetikliyor, bana iyi gelmiyor dediğimiz bazı noktalara da bakmış olacağız. Kariyer ve para alanında Şubat ayında iş hayatında kontrolü ele alma isteğin de artacak. İş ve kariyerde, iş ortamında eğer çalışıyorsan bir düzensizlik var, bir plansızlık var ya da bazı belirsizlikler seni ciddi anlamda rahatsız ediyor. Ben bu işi daha iyi yaparım diyeceksin ve bazı konularda tatlı dille, güler yüzle bazı inisiyatifler alacaksın. Ve bence bu inisiyatifler de senin iş hayatında görünür olmanı sağlayacak ve bu da bir artı olarak gün yüzüne çıkacak. Üstlerinle ya da otorite figürleriyle net konuşmalar gündeme gelebilir. Şubat ortasından sonra iş değişikliği, görev değişimi ya da yeni bir proje teklifi gelebilir. Bir konuda seni uyarmam gerekirse mesela şunu söylemem doğru olacak. Detaylara fazla takılıp kendini yorma. Her şeyi tek başına düzeltmek, tek başına yapmak zorunda değilsin. Başak'ın böyle bir huyu var, kendimden biliyorum. Tamam onu da ben hallederim, tamam onu da ben yaparım, her şeyi tek başıma yaparım falan gibi böyle bir enerjisi var. Ama biraz da bazen başkalarına da e, nasıl söyleyeyim, fırsat vermek, başkalarının da bizim için bir şeyler yapmasına izin vermek önemli olacak. Belki de bizi de rahatlatacak diyebilirim. Para konusunda Şubat iki bin yirmi altı bence maddi anlamda daha bilinçli hareket ettiğim bir ay. E, gereksiz harcamaları kestiğim bir ay. Bir borcu kapatabilirsin, düzenli ödeme planı oluşturabilirsin ya da e, birikim yapma fikri netleşebilir. Ayın ikinci yarısında beklenmedik bir ödeme ya da küçük böyle rahatlatıcı bir para girişi görülebilir. Aşk ve ilişkilere baktığımda bu ay ilişkilerde senin için oldukça belirleyici bir dönemdesin. İlişkisi olan başaklar için alma verme dengesine dikkat ediyoruz. Ben bu ilişkide ne veriyorum ve karşılığında ne alıyorum dediğin bir sorgulama başlıyor. Karşı taraf bu dönemde biraz tutarsız davranabilir ve bu tutarsız davranışları varsa diyeceksin ki ya ben artık bunları görmezden gelmek istemiyorum. Açık ve net konuşmalar yapılacak. Ee, ya bu ilişki bir üst seviyeye taşınacak ya da diyeceksin ki ya buraya kadarmış, ben artık hani elimden geleni yaptım ama karşılığında hiçbir şey alamadım. Dolayısıyla buraya kadar dediğin bir nokta olacak. Başak için bu dönemde en önemli meselelerden biri arkadaşlar güvende hissetmek. Yani ikili ilişkilerinde olsun, kariyerde olsun güven meselesi senin için zaten günlük hayatında da çok önemliydi bu zamana kadar. Ama Şubat ayında güvende olmak ve zihinsel anlamda uyum gösterebilmek çok önemli. Şubat ayında bu ikisi yoksa sabrında olmayacak. Yani hem zihnin hem güvenin birleşecek ve bu ikisi senin için kıymetli ve özel bir durum olarak karşına gelecek. Eğer bunlar yoksa dediğim gibi sabrında olmayacak, sabır göstermek istemeyeceksin. Bekar başaklara baktığımda Şubat ayında çok sıradan biriyle tanışacaksın. Yani aslında sıradan biri demeyeyim, çok sıradan bir ortamda öylesine tanıştığın biriyle ciddi bir ilişki kurabilirsin. Çok sıradan başlamış gibi görünen ilişkiler ciddiye dönebilir. Ama zamanla zihinsel uyum seni o kadar şaşırtır ki bu ciddi ilişkide bir bakarsın bir anda evlenmek istersin. İş ortamı, günlük rutinler ya da arkadaş çevresi üzerinden tanışmaların çok olası. Bu kişi senden yaşça büyük ya da olgun biri olabilir. Ay sonuna doğru kalbin kımır, kıpırdamaya başlayacak ve diyeceksin ki ben galiba bu insana gerçekten aşık oluyorum.
Başaklar normalde kolay kolay aşık olmazlar ama bu sene zaten Başakların aşk ayı. Bu kalpteki kıpırdanmalar güzel, e, kap-, kapılar ve güzel kalpler açacak aslında sana. O yüzden güzel süreçler bizi bekliyor diyebilirim. Ruhsal ve psikolojik durumuna baktığımda Şubat iki bin yirmi altı senin için biraz daha farkındalığının yüksek olduğu bir dönem. Eskiden seni tetikleyen konular, e, aynı etkiyi yaratmayacak ve, e, insanlara karşı artık sınır koymayı öğrendiğin bir dönemle karşı karşıya kalacaksın. Ben hep idare eden taraftım ama artık idare eden taraf olmak istemiyorum ve zorundalığım yok. Ben idare eden taraf olmak zorunda değilim diyeceksin. Çok önemli. Ama burada Başaklara belki bir gölge yön ya da sıkıntılı bir süreç olarak şunu söyleyebilirim. Uykusuzluğumuza dikkat ediyoruz, zihinsel anlamda yorgunluğumuza dikkat ediyoruz. Sürekli düşünme halin olabilir ve tavsiye olarak zihnini boşaltacak rutinler yap. Yürüyüş yap, yazı yaz, düzenlemeler yap, sana bunlar çok iyi gelecek. Aile ve sosyal hayatına baktığımda aile içinde bir konu netleşecek. Ev, düzen, sorumluluklar gibi bu takım, bu takım, bunun gibi bir takım mevzular gündeme gelecek. Kırgın olduğun biriyle konuşma ve çözme ihtimalin var. Çözüme kavuşman var. Çok çok güzel. Sosyal çevrende eleme yapıyorsun ve artık herkesle görüşmek istemeyeceksin. Az ama öz olsun diyeceksin. Şubat iki bin yirmi altının Başak Burcu'na mesajı şu: hayatını düzene sokarken kendini ihmal etme. Bu ay net ol. Kendini suçlama. Herkesi memnun etmeye çalışma. Çünkü Şubat iki bin yirmi altı Başaklar için daha sağlam, daha ayakları yere basan ve geleceğin temelinin atıldığı bir ay olarak karşımıza çıkabilir. Çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.